Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bakın bu çiçeğim, yani salata ama ben kısaca çiçek diyorum. Arkadaşlar çiçeğim çok büyüdü. Salata yeşermeye başlayacak. Hatta şöyle gösterirsek. Yani çok güzel. Kısa bir video olacak ama çok güzel bir çiçek. Çok açtı. Bakın Allah. Çiçekte çiçek açtı. Sonra salkımları var şunlar. Arkadaşlar yani çok büyüyor. Yakında salata yapacak, verecek. Salata büyütecek arkadaşlar. Salata büyütünce de size göstereceğim. Eğer like atarsanız tabii ki de like'larsanız çok sevinirim. Yani like çizin arkadaşlar benim için. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.